Herkese merhabalar. Yemek tariflerimi paylaştığım kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çilekli limonlu sağlıklı dondurma tarifi vereceğim. Malzemeler listesini açıklamalar kısmına bırakıyorum. Oradan bakabilirsiniz. İlk olarak 3 adet olgunlaşmış muzumu doğruyorum. Ve buzdolabı poşetine koyuyorum. Ve 300 gram çileğimi de farklı bir buzdolabı poşetine koyup buzluğuma kaldırıp 1-2 saat donduruyorum. Ardından 3 adet limonumun kabuklarını soyuyorum. Ve beyaz kısımlarını temizliyorum. Onları da iri iri doğrayıp mutfak robotuma alıyorum. Ardından üzerine 1 su bardağı sütümü ilave ediyorum. Ve 5 yemek kaşığı bal ilave ediyorum. Siz damak tadınıza göre bal ayarını artırıp azaltabilirsiniz. Ve hazırladığım karışımı buz kalıplarıma koyuyorum. Ve onları da 2-3 saatliğine buzluğuma atıyorum. Buz tutan karışımımı mutfak robotumun içine alıyorum. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar robotumda çekiyorum. Ardından bir kaba alıp tekrar buzluğa atıyorum. Dondurmuş olduğum muzlarımı ve çileklerimi mutfak robotuma alıyorum. Üzerine 3 yemek kaşığı sütümü ilave ediyorum. Ve hepsini robotta çekiyorum. Ve çilekli dondurmamızı da bir kaba alıp dondurucuya atıyoruz. Bir süre dondurduktan sonra dondurmalarımız servise hazır. Rafine şeker kullanmadan sağlıklı iki çeşit dondurmamız hazır. Bu tarifimi umarım deneyip beğenirsiniz. Videoyu beğenip abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler.